Merhaba, ben Güneş.
Merhaba, ben Duygu Arslan.
Bu
Merhaba, ben Duygu Arslan Kılıç, 23 yaşındayım, sosyal hizmet mezunuyum ve projeye Sakarya'dan katıldım.
Merhaba, ben Fatma Yıldırım. Muğla'dan katıldım projeye. 26 yaşındayım ve bilgisayar mühendisiyim.
Merhaba, ben Güneş. Bu projeye Hatay'dan katılıyorum. 24 yaşındayım ve iç mimarım.
Merhaba, ben Fatma Kaplan, 23 yaşındayım. Uluslararası İlişkiler mezunuyum. Ankara'dan geldim buraya. Gördüğünüz üzere bulunduğunuz şehrin, bulunduğunuz bölümün, mezun olduğunuz bölümün ya da üniversite okuyup okumamış olmanızın hiçbir önemi yok buraya gelmek.
Erasmus ve gönüllülük programları nedir genel olarak ya da bizim katılmış olduğumuz bu proje neydi?
Bizim katılmış olduğumuz projenin adı İngilizce olarak European Solidarity Corps, Türkçe'de Avrupa Gönüllü Hizmeti olarak çevriliyor. Bu programla birlikte gençler Avrupa'da özellikle gönüllü olma, çalışma fırsatı yakalayabiliyor. Yes.
Biz bu projeye Sivas'ta bulunan Gelişim Gençlik Derneği aracılığıyla geldik. Türkiye'de bir koordinatörünüz oluyor, bir de burada geldiğiniz ev sahibi kurum oluyor. Ev sahibi kurumumuzda Polonya'nın Leszno şehrinde bulunan Fundacja Centrum Aktywności Towarzysz. Size eğer bir durumla karşılaştığınız zaman genelde Türkiye'deki koordinatörünüze iletebiliyorsunuz. Onlar size yardımcı oluyorlar.
Evet.
Resmi işlemler iki kurum arasında oluyor. Siz bu konuya pek değinmiyorsunuz.
Evet, tüm resmi işlemleri iki kurum kendi arasında yönetiyor. Bizim herhangi bir ek işlem yapmamıza gerek kalmıyor bu süreç içerisinde diyebiliriz.
Bu yüzden çalıştığınız kurum gerçekten sizin için çok büyük bir avantaj. Ve buraya Erasmus projesine başvuru yaparken bir dernek ile çalışmak ve bu şekilde buraya gelmek sizin için daha büyük bir kolaylık.
Gelmeden önce eğer buraya geleceğiniz kurumu araştırırsanız sizin için çok daha iyi olur.
Hı hı.
Çünkü çok değişiyor kurumların arasındaki fark.
Hı hı.
Bizim bulunduğumuz kurumda mesela sadece gönüllüler aracılığıyla iş görülüyor. Çok az çalışan var. Onlar da bizi koordine etmek için ve finansal işler için. Biz burada 10 civarı uzun dönem gönüllü oluyoruz. Yaklaşık 15-20 arası da her iki ayda bir değişen kısa dönem gönüllülerimiz geliyor. Bu da bize çok büyük avantaj oldu açıkçası. Çünkü çok fazla insan tanıdık. Her iki ayda bir gruplar değiştiği için.
Hı hı.
Dünyanın her yerinden, Avrupa'nın her yerinden gelen insanlarla tanışabiliyorsunuz.
Bu programlara katılırken, özellikle bizim programımıza katılırken katılım şartları nelerdi?
Katılım şartları çok fazla şart söylenmiyor aslında. Yaşınızın 18-30 yaş arasında olması gerekiyor çoğunlukla. İngilizce düzeyi için bir zorunluluk yok açıkçası. Ama size yaptıkları mülakatta İngilizce düzeyinizi ölçüyorlar tabii ki. Burada hayatınızı İngilizce olarak devam ettirmeniz gerektiği için. Bunun dışında herhangi bir şart yok.
Peki bu tarz programlarda katılımcıların görevleri neler?
Evet, bu projenin konusuna göre değişiyor. Çünkü her projenin farklı konuları ve farklı çalıştığımız yaş grubu aralıkları var. Örneğin bizim katıldığımız projenin ismi Discover Your Limits. Ve bu projede biz ana sınıfındaki çocuklarla, ilkokula giden çocuklarla, liseye giden gençlerle ve bazen yetişkinlerle çalıştığımız çok kapsamlı bir projeydi ve zaten bu projeye gelirken ön olarak bilgilendirme mailini okuyarak geliyoruz. Bu projede de bunları bilerek kendi sahip olduğum özellikleri, örneğin yoga eğitmenliği gibi, bunları okullara gidip paylaşmak, bildiğim şeyleri öğretmekti. Ben yogayı paylaşıyordum ya da çizimim iyi olduğu için çizim yapmayı okullara gidip öğretiyordum ya da workshoplarda çocuklarla paylaşıyordum ve çok keyifliydi. Aynı şekilde diğer arkadaşlarım da kendi bildiği deneyimlerini okullara gidip paylaştılar.
Katılımcılar programlara dahil olduğunda nasıl bir maddi destek alıyorlardı? Bu süreç içerisinde bizim seyahat masraflarımız karşılandı. Buradaki konaklamamız ve yemek masraflarımız karşılanıyordu ama bunların her biri projelere göre değişiklik gösterebilir. En başında konuşulması gereken detaylar diyebiliriz. Erasmus ve gönüllülük programlarına katıldıktan sonra kariyer ve kişisel gelişim açısından hangi fırsatlar sunulmaktadır size? Bu koordinatörlüğünüz tarafından olabilir ya da sizin gitmiş olduğunuz ülkede elde edeceğiniz fırsatlar doğrultusunda açıklamak istediğiniz şeyler varsa bunları da belirtebiliriz.
Yani bence uzun dönem gittiğinizde, uzun dönem olarak bir projeye katıldığınızda on arrival ve midterm trainingleriniz oluyor. Orada size birçok fırsattan bahsediyorlar. Bunlardan işte bazıları gittiğiniz ülkede nasıl iş bulabileceğinizle alakalı ya da Erasmus'un başka alt başlıkları olabilir. İşte au pair olabilir. Ondan sonra hangi sitelerden iş bulunur, genel olarak Avrupa'da nasıl iş bulabilirsiniz, hangi fırsatlarla karşılaşıyorsunuz, daha çok ayrıntılı olarak bu eğitimlerde size gösteriyorlar.
Evet, kesinlikle ve mesela zaten biz 6 aydır buradayız. 6 aylık süreç içerisinde de bir network elde ediyorsunuz. Bu kapsamda da aslında iş bulabilme ya da okulunuza devam ettirmek istiyorsanız, yüksek lisans, doktora yapmak istiyorsanız bu konularda da gittiğiniz ülkeye dair bilgi sahibi olabilme fırsatı sağlanıyor size.
Hı hı.
Yani birisi tarafından değil ama süreç içerisinde siz bunları gözlemleyebiliyorsunuz diyebiliriz.
Ve projeden ayrılırken bize Europass CV olarak, Europass sertifika olarak bir sertifika veriyorlar. Bu sertifikasının içerisinde biz kendimiz dolduruyoruz. Ne kazandık burada, projemiz nasıl geçti. Hem burada kurum değerlendirdiğimiz hem Türkiye'deki kendi kurumumuzu değerlendirdiğimiz bayağı ayrıntılı bir sertifika veriliyor. Bu sertifikanın da Evet, burada yaptıklarımız, çalışma düzenimiz, hangi görevlerde görev aldığımız, kendimizi ne konuda geliştirdiğimiz, yetkinliklerimize dair kısacası bir CV'miz oluyor.
Evet, bu zamanda kendi yeterliliklerimizi İçeren. Bu da yine size iş kapısı açabilecek noktalardan biri. Çünkü zaten özellikle Avrupa'da geçerliliği çok yüksek bir sertifika. Peki proje boyunca hangi tür eğitimler ve mentörlük desteği sağlanıyor? Az önce bahsettiğim gibi midterm ve bizim geldiğimizde ilk başta almış olduğumuz on arrival training eğitimi vardı. Belki bunun bir tık detayını konuşabiliriz.
Evet, bu eğitimler bir hafta sürüyor, daha doğrusu 5 gün sürüyor. Bir hafta boyunca gittin artık eğitim nerede oluyorsa, hangi şehirde oluyorsa orada size hem kalacak yer olarak hem de yemek olarak her şeyinizi karşılıyorlar. Ve aslında daha çok şunu söyleyebilirim, sizin kendinizi keşfetmenizi, nasıl bir kapasitenizin olduğunu ortaya çıkaran eğitimler olarak görüyorum ben. Bunun dışında hepimizin mentoru var. Mentörler de gittiğiniz ülkede yardıma ihtiyacınız olursa, örneğin işte biz Polonya'daydık, yani Polonya'dayız hala. Polonya'da diyelim ki tercümana ihtiyacım var, Lehçe bilmiyorum. O zaman direkt mentorumu arıyorum ya da yardıma ihtiyacım var herhangi bir konuda, hastaneye gitmem gerekiyor olabilir ya da bir şeyi halledemedim. O zaman size yol gösteriyorlar. Bu şekilde.
Evet,
Ayrıca coachinglerimiz oluyor. En azından ayda bir defa. Bu projenin zorunlu bir kısmı. Daha çok bizim ne yaptığımız, projemizin içerisinde ne hissettiğimiz, birbirimize karşı olan davranışlarımız ve hislerimiz. Daha çok psikolojik ve duygularımızı konuştuğumuz, evet, bir destek.
belki projeyi sürdürmeye dair destek alabiliyorsunuz ondan.
Aynı zamanda biz istersek profesyonel psikolojik destek de sağlanıyor gönüllülere. Ayrıyeten gittiğiniz ülke, hangi ülkeye gittiyseniz oranın resmi dilinin size öğretilmesi gerekiyor. Bunu online olarak size kurs da verebilirler. Yoksa kurum içerisinde bunu sağlayabilecek biri varsa size yüz yüze ders de verebilirler.
Evet.
Evet, bunlar bizim bu projede almış olduğumuz destekler. Projeden projeye değişiklik gösterebilir. Belki de bu detayları hani bizim projemizden duyup farklı projelerde sizler de sorgulayıp öğrenebilme fırsatı elde edebilirsiniz diye düşünüyoruz.
Buraya gelen ve bu programdan yararlanmak isteyen bir genç olarak haftanın kaç günü ve kaç saati çalışıyorsunuz ve bunların neticesinde benim bir tatil payım oluyor mu?
Okay. Haftanın 5 günü hafta içi her gün 7 saat çalışmamız gerekiyor. 7 saat boyunca ya biz ofiste bulunuyoruz ama bu projeden projeye değişiklik gösteriyor. Gün içerisinde mesela daha önceki eğitimlerden tanıdığımız gönüllüler hep şeyden bahsediyorlardı. Çalışma alanlarının kütüphane olabileceğinden ya da çocuk parkları olabileceğinden, okullar olabileceğinden bahsediyorlardı. Bizimkisi ofis olduğu için 7 saat gün içerisinde ofiste Kalıyoruz diyebilirim.
Evet, yani ekstrem durumlar hariç, örneğin okula gitmemiz gerekiyorsa bu 7 saati okulda geçiriyoruz.
Hafta sonlarımız tamamen bize ait. Cumartesi pazar çalışmıyoruz. Sadece hafta içi çalışıyoruz. Belki şeyden bahsedebiliriz, tatil sürecimizden. Çünkü sonuçta herkes şunu merak ediyordu. 6 aydır buradayız, Avrupa'yı gezebilme fırsatı bulduk mu diye düşünüyorum. Bu süreç içerisinde zaten aylık ikişer gün tatil hakkınız oluyor. Bu tatil haklarınızı isterseniz birkaç tanesini bir araya getirerek güzel bir tatil yapabilirsiniz. Biz de Avrupa içerisinde gezebilme fırsatı bulduk. Her ne kadar bunun için bize belki ekstradan kaynak sağlamasalar da kendiniz bir bütçe yaratmanız gerekse de tatil günleriniz olduğu için bunları Avrupa içerisinde değerlendirebilirsiniz. Çünkü yani Türkiye'den, en azından bizim projemiz Türkiye'de yaratılmış bir proje olduğu için ve Türkiye'den geldiğimiz için Türkiye'den birinin Avrupa'ya gelip gezmesindense Avrupa'dayken bir yerlere ulaşımımız özellikle Polonya'dan çok daha rahat oldu diyebilirim.
Bizim projemize baktığımızda biz bazen hafta sonları, cumartesi günleri aslında çalıştığımız da oldu. Böyle bir durumlarda tabii ki cumartesi günü çalıştığımız için ekstradan o 2 günlük izin 3 güne çıkıyor. Ya da ne kadar çalıştıysanız o kadar oluyor.
Evet, hafta içi ekstra izin alma şansınız oluyor.
Cumartesi, pazar normalde tatil. Hani bazen bir etkinlik oluyor. Mesela Avrupa Günü yaptık burada. O zaman cumartesi günü çalışmıştık. Bunun yerine işte pazartesi, salı hafta içinden bir günü ekstra olarak tatil almıştık. Hangi ülkelere gidiyorsun?
<laughs> Mesela hangi şehirlere gittim, hangi ülkelere gittim dersek, Almanya'da Berlin'e gittim. Oldukça keyifliydi. <laughs> Gerçi hepsi çok keyifliydi de. Çek'te Prag'ı ziyaret ettik. Bu arada sizin aynı projede olan insanlarla da seyahat edebilme fırsatınız oluyor. Bunu tamamen siz yaratıp siz planlayabilirsiniz. Eş zamanlı olarak izin alabilme şansınız var yani. İtalya'da Bari, Roma, Venedik, buraları da ziyaret ettik. Budapeşt, Viyana.
Zürih.
<laughs>
Ben de İsviçre'ye gittim arkadaşlar. İsviçre bayağı masraflı bir yer gitmek için. Ama bir şekilde halledebiliyorsunuz.
Peki Leszno'da nerede yaşıyorsunuz?
Leszno'da bize kurum tarafından sağlanılan bir apartman dairesinde kalıyoruz ve bu tüm gönüllüler için sağlanan bir daire oluyor. Genelde odaları en az 2 kişiyle birlikte paylaşıyorsunuz. Aslında standardı 2, ancak biz ilk 2 ay geldiğimizde bizim evimiz çok kalabalıktı ve biz 2 ay için 3 kişiyle birlikte kalmıştık. Zaten projeye alınırkenki ön görüşmenizde size şunu soruyorlar. Birlikte kalabilmeye gönüllü müsün ya da bu konuda rahat hissediyor musun diye. Çünkü bu gerçekten çok önemli bir konu.
Aynı evi en az 6 kişiyle ve hiç daha önce görmediğiniz insanlarla birlikte paylaşıyorsunuz. Ve tabii ki bu evin içerisinde farklı kültürden insanlar da var. Örneğin biz İspanyollarla ve Fransa'dan gelmiş kişilerle ya da Azerbaycan'dan ya da Yunanistan'dan gelen gönüllü arkadaşlarımızla kaldık ve hepsinin kültürü gerçekten çok farklıydı. Hepsi çok tatlı insanlardı, yeni arkadaşlar edindik ama tabii bazen ev içinde kalırken kültüre dair yeni şeyler de öğreniyorsun ve buna adapte olabilmeye gönüllü olman gerekiyor.
Leszno'da bir gününüz nasıl geçiyor?
Leszno'da hafta içinden bahsedersek eğer, ben buradaki bir arkadaşımla beraber sabahları ormana gidiyoruz. Burada her yer ormanlık, yeşillik, çok güzel bir doğası var. Orada beraber meditasyon yapıyoruz. Ondan sonra saat 9'da ofiste olmamız gerekiyor. Ofiste saat 3'e kadar kalıyoruz. Günlük görevlerimiz değişiklik gösterebiliyor. O anki ihtiyaca bağlı olarak görevimizi yerine getiriyoruz. Daha sonrasında öğle yemeğini tabii ki saat 12-1 arasında yapıyoruz. 3'ten sonra tamamen size kalmış bir şekilde isterseniz AVM'ye gidin, isterseniz göle gidin. Leszno biraz daha küçük bir şehir. Burada çok fazla aktivite yapacak bir alanımız yok ama yine de çok güzel şeyler olabiliyor. Mesela açık hava sineması var Leszno'nun özellikle yaz döneminde. Onlara katılabiliyoruz. Yani farklı farklı şeyler yapıyoruz. Hafta sonları içinde genelde tatil planı oluyor. İşte başka bir şehre gidiyoruz ya da bazen ülke için olabiliyor. İşte Berlin yakın olduğu için Berlin'e git gel yapabiliyoruz gibi gibi. Ne kadar bütçeniz var? Bu bütçeyi nasıl yönetiyorsunuz?
Evet, şimdi bizim bu projeden aldığımız iki farklı bütçe tipi var. Biri cep harçlığı, o 120 euro. Bizim seyahatlerimiz için kullandığımız para birimi oluyor. Bir de yemek harçlığımız var. Bu da bizim gündelik yemek ihtiyaçlarımızı gidereceğimiz ya da kişisel ihtiyaçlarımızı alacağımız bir para bütçesi. O da 100 euro oluyor.
Paramızı yönetebiliyor muyuz? Şöyle, eğer gezmek istiyorsanız, çok yer gezmek istiyorsanız en baştan beri paranızı düzgün kullanmanız gerekiyor. Çünkü bu ücret az. Gezmek için yeterli olduğunu düşünmüyorum ben açıkçası. Dışarıdan yemezseniz, yemeklerinizi sürekli evde yaparsanız, alışverişinizi aylık bir şekilde yapıp ya da haftalık bir şekilde yapıp ona göre kullanırsanız, eğer çok alkol tüketiyorsanız genel olarak evde içip daha sonra başka yere giderseniz, mesela bu şekilde ipuçları verebilirim. Gezmek için de Couchsurfing'i biliyorsunuzdur diye düşünüyorum çoğunuz. Biz çok geç keşfettik ama gerçekten hem insanlarla tanışmak açısından hem ücretsiz konaklama açısından hem her şekilde tecrübe açısından çok çok kullanışlı bir uygulama.
Aynı şekilde BlaBlaCar kullanabilirsiniz. Flixbus trenden çoğu zaman daha ucuz oluyor. Uçuşlarda Ryanair herkesin bildiği gibi. Eğer birkaç ay önceden programınızı yaparsanız çok ucuza uçabilirsiniz istediğiniz yere. Bu şekilde.
Ve şöyle bir detay da verelim size. Bizim geldiğimiz proje 6 aylık bir uzun dönem projesiydi. Biz Haziran ayında gezebilmek için 2 ay önceden kadar biletlerimizi almıştık ve çok daha uyguna gelmişti bu şekilde. Ben 4 ülke gezmiştim. Önce Polonya, içinde bulunduğumuz şehir Leszno. Leszno'dan Çekya'nın Prag şehrine, Prag'dan İtalya'ya, İtalya'dan Fransa'nın Lyon şehrine ve sonra da İspanya'ya, Barcelona'ya gitmiştim ve hepsi 3000 TL tutmuştu. Hani 3000 TL şu an Türkiye'de bir uçak parası olabilir bir yerden bir yere gidebilmek için ve bu çok önemli bir miktar. Buraya gelip gezmek gibi bir avantajı yakalayabilmek için. Tabii ki çok yüksek bir miktar değil burada aldığımız cep harçlığı ya da yemek gibi ama Polonya'nın bütçesi genel olarak uygun bakıldığında. Hani 50 zloty burada yaklaşık 250-300 TL arasında ve 50 zloty'ye hani 5-6 parça alabiliyorsunuz marketten, işte süt, ekmek ya da çeşitli sebze ürünleri gibi. Hani bu konuda da zorluk yaşayacağınızı düşünmüyorum. Çünkü çok sayıda markette ürün seçeneği var.
Diyorum. Eğer buradaki bütçenizden ayıramıyorsanız, Türkiye'den belli bir birikiminiz varsa ve onunla gezmek istiyorsanız Flixbus'tan bilet alırken Kamil Koç sitesinden alırsanız kura göre çarptığınıza göre çok daha ucuza geliyor. Bunu da çok geç keşfetmiştik.
Kesinlikle. Aslında 2,5 ayda keşfetmiştim.
Hayati bir bilgi.
2,5, evet. Yani yaklaşık 400 TL falan fark ediyor. Çok önemli. Ve de eğer yolculuklara dahil olacaksanız Flixbus'a üye olmanız çok önemli. Çünkü bilet aldıkça siz de kupon kazanıyorsunuz ve bunlardan faydalanabiliyorsunuz.
Ayrıca iki veya daha çok kişilik bir seyahate çıkacaksanız PKP, Polonya'daysanız eğer PKP uygulaması üzerinden birlikte alırsanız biletinizi o da size aynı şekilde %25 civarı genel olarak bir indirim sağlıyor.
Peki burada size aylık ücretlerinizi verirken organizasyon nasıl veriyordu?
Bize nasıl veriyor? Bize elden veriliyor. Bizim en başta bir banka hesabımız yoktu. O sebeple elden verildi hep. Bize aynı şekilde diğer arkadaşlarımıza da elden veriliyor. Dekont veriliyor. Dekontla birlikte paranın imza karşılığı bize veriyorlar. Ve Biz ayda bir kez almıyoruz ücretlerimizi. Yemek ücretini ayın ortasında alıyoruz. 15'inde cep harçlığımızı ayın 1'inde alıyoruz. Yani 15 günde bir alıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ve şöyle önemli bir detay da var. Polonya'nın para birimi euro değil, zloty. Bu yüzden 100 euroyu ya da 120 zloty'yi size zloty'ye dönüştürerek veriyorlar. Bu yüzden eğer diğer Avrupa ülkelerine gidecekseniz euro kullanılan, aldığınız paranın bir kısmını her ay euroya dönüştürmek bir sonraki seyahatleriniz için akıllıca bir plan olabilir. Bu da küçük bir kritik.
Burada herhangi bir bankada hesap açabildiniz mi?
Bankada hesap açma olayı bizim için biraz zorlu oldu. Çünkü bazı bankaları denediğimizde bize hesap açamayacaklarını söylemişlerdi. Santander Bankası'na gittiğimiz zaman orada direkt kurumdan aldığımız bir anlaşmayla birlikte limitli bir hesap açabildik.
Hı hı.
5000 zloty limitli ki bu zaten bizim için fazla bileydi.
Hı hı.
Bu şekilde Santander'i önerebiliriz. Çünkü ben birkaç tane banka denedim ve olumsuz geri dönüşler aldım çoğundan.
Bu projeleri nereden bulabilirsiniz sorusuna geldiğimizde bunun için aslında birçok Facebook'ta olsun, WhatsApp'ta olsun veya Telegram'da olsun birçok site var. Ama asıl bilgi, asıl kaynak bilgi zaten ESC'nin kendi sitesinde bulunuyor. Onu da link üzerinden bakabilirsiniz. Link üzerinden hangi gönüllüye uygun olduğunuzu da görebilirsiniz. Çünkü hepsinin farklı bir kategorisi olabiliyor. Bu şekilde başvuru yapabilirsiniz.
Başvuru yapabilmek için gereken belgelere geldiğimizde iyi yazılmış bir motivasyon mektubuna ihtiyacınız var ve Europass'ın sitesinden hazırlanmış güzel bir CV'ye ihtiyacınız var. Bunun dışında bir şey istemiyorlar. Eğer sizi kabul ediyorlarsa başvurduktan sonra sizinle tekrar görüşmek istiyorlarsa size mail atıyorlar ya da bir şekilde sizinle iletişime geçiyorlar. Sizi mülakata davet ediyorlar. Daha sonra mülakatta genellikle İngilizce seviyeniz ölçülüyor. Eğer proje özel bir proje ise mesela çocuklarla ilgilenmeniz gerekiyorsa okullara gideceksiniz. Ne bileyim yaşlılarla ilgilenebilirsiniz. Daha önceki bu konulardaki deneyimleriniz tabii ki etkili olabilir.
Aynen. Bu da kesinlikle projeden projeye göre değişiyor.
Evet.
Gideceğiniz ülkeye göre de değişebiliyor. Mesela bana neden Polonya diye sormuşlardı mülakatta. Ya da başka bir projeden ben daha önce kabul almıştım. Onda da işte müzikle alakalı bir projeydi. Ne zamandan beri müzik yaptığını sormuşlardı gibi gibi.
Bu projem bittikten sonra daha sonra tekrar bu projeye katılabilecek misiniz? Veya farklı bir projeye?
Ya bu tarz bir projeye tekrardan katılmak isterim ama şöyle bir detay var ki şu an biz uzun dönem bir proje için geldik. 6 aylık bir süreç için buradayız.
Eğer bu tarz gönüllülük projelerinde uzun dönemle beraber bir başlangıç yaparsanız sadece proje süreciniz boyunca sürecinizi tamamlayabilme fırsatınız olur, projenizi tamamlayabilme fırsatınız olur. Bu yüzden şöyle bir detay var. Bu tarz gönüllülük programlarına dahil olurken öncelikle kısa dönem gönüllülük programını tamamlarsanız bir uzun dönem gönüllülük programı yapabilme fırsatınız olur. Ancak uzun dönemle başlangıç yaparsanız sonrasında belki Erasmus Plus çatısı altındaki diğer gönüllülük projelerini ya da herhangi bir programı değerlendirme fırsatınız oluyor. Tekrar bir uzun dönem ya da kısa dönem yapabilme fırsatınız yok.
Uzun dönem projeler 2 aydan 12 aya kadar olabiliyor. Kısa dönem projeler maksimum 2 aya kadar, yani 60 güne kadar olabiliyor. Ayrıca Grup Volunteering isminde farklı bir proje var. Grup Volunteering'de herhangi bir kısıtlamanız yok. İstediğiniz zaman, istediğiniz sayıda katılabilirsiniz.
Evet, bunun gibi birçok program daha var. Yine Erasmus Plus çatısı altındaki diğer programları araştırabilirsiniz.
Ve bu 6 ay içerisinde bizimle ilgilenen koordinatörümüz Olcay Bey'e hepimiz çok ama çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkürler Olcay Bey.
Teşekkürler Olcay Bey.
Kısaca bizim söyleyeceklerimiz bu kadar. Sorularınız olursa bize ulaşabilirsiniz.
Evet ve sizinle aslında 6 aylık proje sürecine genel özet olarak baktığımız zaman deneyimlerimizden yola çıkarak birkaç ufak tüyolar vermek istedik.
Biz buraya bir 4 kişilik bir projeyle geldik. O yüzden bizim projemiz biraz daha unique.
Evet.
Ama her şekilde sorularınız olursa ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırız. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.